Arkadaşlar öncelikle e, hepinize merhaba. E, bugünkü videomda e, aracımda e, şöyle bir sıkıntı var. İlk çalıştırdığımda e, arabanın e, rolantisi böyle bir çıkıyor, bir iniyor. Yani böyle bir değişik, bir garip e, çalışma var. E, araştırmalarıma göre e, ısı müşürü, yani e, termostatın olduğu yerde bir müşür var arkadaşlar. Isı müşürü diye. E, suyun sıcaklığını, şeyini ona göre beyine e, komut yolluyor. E, büyük bir ihtimal onda sıkıntı var. E, araştırmalarıma göre e, o parçanın bozuk olduğunun kanaatindeyim. E, parçayı sipariş verdim. E, kargoda şu an. Ya bugün ya yarın gelecek nasip olursa. Aracımdaki sıkıntıyı da şöyle söyleyeyim. İlk çalıştırdığımda yapıyor bu sıkıntıyı. Isındıktan sonra sıkıntı yok. E, şu an aracım akşamüstü mesela. Şu an kaç? on altı yirmi iki saat. Sabah işe geldim. E, sabahtan beri de burada duruyor. Şimdi ilk bir kontak yapacağız. E, bakalım sıkıntıyı şey yapabileceğim mi? Elimden geldiğince size göstermeye çalışacağım. Şöyle kontağımızı açalım. Görüyorsunuz böyle bir sarsıntılı çalıştı. Bak, gaz veriyor, iniyor. Ya böyle bir garip çalışma var. Bir de o parçayı değiştikten sonra bakacağız. Şöyle görüyorsunuz, kendi kendine, ben gaz vermiyorum. Kendi kendine gaz veriyor. Ben şu an mesela hareket etsem, şey yapsam böyle istop edecekmiş gibi ya da bir anda gaz veriyor, gaz veriyor. Ya da böyle seyir halinde gidiyorum. Tabii kısa süre yapıyor bunu. Gidiyorum. Ayağım gazda, normal bir sabit bir hızda gidiyorum. Sonra böyle teklemeye, böyle şey yapmaya başlıyor. Bakalım bu parçayı değiştikten sonra e, sorunumuz çözülecek mi? E, Sizlere onu paylaşacağım. Parça geldiğinde de video çekeceğim. Parçanın tanıtımını da yapacağım size. Bir de bağlantısını, montajını da size göstereceğim. E, şimdilik e, videoyu burada kesiyorum. E, tekrar devam edeceğiz. Arkadaşlar <clears throat> parçamız geldi. Bugün kargodan aldım. Ee, Ankara'dan geldi parçamız. Ankara Güven Otomotiv. Oradan geldi. Faturasını bile içine koymuşlar. Bana ürün seksen beş T L'ye geldi arkadaşlar. Üründe şöyle göstereyim. Hologramı görüyorsunuz. Delphi'nin. E, hologramı üstünde iki bin motor yazıyor ama bir altılarla aynıymış. Satıcıyla görüştüm. E, ürünü görelim şimdi.
Arkadaşlar bazı orijinal kutuların içine e, farklı malzeme koyuyorlar. Bundan mağdur olan arkadaşlarım oldu. Şimdi şöyle söyleyeyim. E, Delphi T S yüz iki elli görüyorsunuz. Burada görelim. T S yüz iki elli Delphi. Aşağıda gördüğünüz numarada üçüncü ay iki bin yirmi bir. Yani bu parça iki bin yirmi birin üçüncü ayında üretilmiş arkadaşlar. Şimdi bunu geçelim arabamıza takmaya. Sonra bakalım sorunumuz devam edecek mi? Bir de öyle görelim. Arkadaşlar bahsetti, bahsetmiş olduğumuz <clears throat> ısı müşürü şu parça arkadaşlar. Şurada bir soketi var. Şöyle söyleyeyim. İki taraftan klipsli. Bak şöyle yayları var. Arka tarafta da var. Bunları böyle aşağıya doğru bastırıp soketi geri çekiyorsunuz. Şurada da bir tane kablo var motora eksi şase vermek için. Soketimiz bu arkadaşlar. Şimdi biz buradan bunu sökeceğiz. Yeni e, ısı müşürümüzü e, takacağız. Şimdi arabayı hiç çalıştırmadım. Soğuk. Bir de öyle bakacağız. Şimdi ben parçayı şunu takarken de e, çıkartırken de şu parçayı dokunmamamız, yani sallamamamız gerekiyor. Şu vida var arkadaşlar. Bunu sökeceğiz. E, aynı bu şekilde şu parçaya dokunmadan e, bu buradan civatayı söküp alacağız. Yenisini yerine takacağız. Parçayı söktüm arkadaşlar. Görüyorsunuz. Çok sıkı değil. Zaten şurada e, şu şekil görüyorsunuz bir contası var. E, şeydir bu. E, bakır mı, alüminyum mu ne? E, contası var. Yeni parçamız da burada arkadaşlar. Şimdi bunu takacağım yerine, sıkacağım. E, aracı bir çalıştıracağız. Yeni parçamızı aracımıza taktık arkadaşlar. Somun kısmını ben papağan penseyle sıktığım için biraz zedelendi ama bunun herhangi bir zararı etkisi yok. Şu an taktık. Parçayı söktüğümüzde az bir su gelir arkadaşlar. Devamı gelmez. Çok az gelir. Bunu da şöyle göstereyim. Eski parçanın da ucu bayağı bir şey olmuş. Belki hiç değişmedi. Bunun markası, bir temizleyeceğim ben bunu arkadaşlar. Bunun da şeyini paylaşacağım size. Bu şurasını bir temizleyeceğim. Markası ne onu merak ettim. Ona bakacağım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi parçamızı taktık. Şimdi bir marş yapalım, bir deneyelim. Bakalım hala devam edecek mi?
Evet arkadaşlar, sanki sorun düzeldi gibi. Ee, önceden e, ilk başta sarsıntılı e, çalışıyordu. E, ve ibre hızlıca e, devri yükselip aşağı iniyordu. Şu an e, binlerin az üzerinde. Zaten rolantide de birin az aşağısında olması gerekiyor. Şu an sanki sıkıntı yok gibi. E, parça da zaten eskimişti. Hem de yenilemiş olduk. Bir de böyle bakacağız. Bir de böyle kullanalım bakalım. E, aynı sorun devam edecek mi?